22 Temmuz 1974 Pazartesi, Kocatepe Gazetesi. Kıbrıs'ı bombaladık, yeni indirme yaptık. Bütün Türk milleti bayram yapıyor. Kuduz Yunan cuntası ve halkı panik içinde. Albay İbrahim Karaoğlanoğlu Girne'deki savaşlarda şehit oldu. Türk Hava Kuvvetleri dün sabaha karşı saat 04'den itibaren Kıbrıs'ı bombalamış ve 10 bine yakın Türk askeri adaya çıkmıştır. Yunanlılar ise Baf limanına yardım malzemesi göndermek istemişler ancak Türk jetleri tarafından görülerek gemilerin Baf'a çıkması önlenmiştir. Kıbrıs'taki son 24 saatlik durum kronolojik olarak şöyledir. Rum ve Yunan askerleri Baf ve Lefke dolaylarındaki katliama girişmiş, kadın ve ihtiyarlara eziyet yapılmıştır. Yunan alayı evvelki gece 21'de ani olarak Türk alayına taarruza geçmiş, kısa bir savaştan sonra püskürtülmüştür. Girne ve Lefkoşe'den taarruza geçen Türk birlikleri Beşparmak Dağları'nda birleşmiş, böylece Girne-Lefkoşa yolu tamamen kontrolümüze girmiştir. Bu taarruz sırasında Albay İbrahim Karaoğlanoğlu şehit olmuş, muavini ise yaralanmıştır. Kıbrıs Yunan alayı önceki akşam saat 21.30'da Rum birliklerinin takviyesinde Kıbrıs Türk alayına saldırmış, çetin çarpışmalar sonunda Yunan saldırıları defedilmiştir. Çarpışmalar bütün gece sürmüştür.